Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir ıspanaklı graten tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Öncelikle bir adet küp küp doğramış olduğum büyük boy bir patatesi önce tuzladım. Birazcık da sıvı yağ ile yağladıktan sonra hemen airfryer'in içerisine alıyorum. Manuel ayarda 190 derecede toplamda 15 dakika kadar pişirdim. Patatesler kızardıktan sonra airfryer'in içerisinden aldım. Ayrı bir tavanın içerisine sıvı yağ aldıktan sonra yarım doğramış olduğum soğan, bir diş sarımsak, 2 adet kapya biberi ekledikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağını ilave edip iyice soteledim. 500 gram doğramış olduğum ıspanağı içerisine ilave ettim. Baharat olarak tuz, kırmızı toz biber ve karabiber kullandım. İyice pişirdikten sonra hemen şöyle bir çay bardağı kadar sıvı kremayı da içerisine ilave ettikten sonra hemen şöyle ocaktan alıyorum. Ben porsiyonluk olarak hazırlayacağım ama isterseniz büyük bir borcamda da yapabilirsiniz. Şöyle hemen kızartmış olduğum patatesleri en altına koydum. Daha sonrasında hazırlamış olduğum ıspanaklı harcı üzerine alıyorum. Son olarak üzerine bolca kaşar peyniri serpiyorum. Hazırladıktan sonra airfryer'ın içerisine alıyorum. Haznesini çıkardım, yoksa sığmıyordu güveç kalıpları. Airfryer'da manuel ayarda 180 derecede 10 dakikada pişirdikten sonra hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şekilde pişti. İster et yemeklerinin yanına, isterseniz sadece yanına pilav yapın. Ben bunun yanına sadece pilav yaptım ve aşırı lezzetliydi gerçekten. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.